Şimdi gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açı, gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı eşit ise o zaman normalle eşit açı yapmıştır. Aynanın normali de merkezden geçer daima. Dolayısıyla burası iki F noktası ise gelen ışın da ayna ile asal ekseni keserek gelen ışın tersini aldıysak ayna ile odak arasından geçer. Yani K L arasındaki uzaklığımız, K L uzunluğu F uzunluğundan büyükken, çünkü buralar F kadar idi, burası da F kadar idi. Büyük iken L T arasındaki uzunluğumuz ise F'ten, yani odak uzaklığından küçüktür. Buna göre K L uzunluğu L T uzunluğundan daha büyük olur. İkinci yargımız doğrudur. K noktası aynanın merkezidir demiştik. Yine doğrudur. Aynanın odak noktası da K ile L'nin arasındadır. Bu da doğru olur. Buna göre cevabımız E seçeneği olacaktır. Şimdi şu iki ışını hatırlatacak olursak, tümsek aynanın odağına doğru gelen bir ışık paralel olarak asal eksene yansırken, çukur aynada ise paralel gelen bir ışık, tabii ki tümsek aynaydı. Bu da çukur ayna. Tümsek aynada, çukur aynada ise paralel gelen bir ışık aynanın odağından geçerek yansırdı. Şimdi buna göre şekildeki gibi yapacak olursak buraya doğru gelmiş, odağına paralel yansımış. O halde burada bir tümsek ayna olmalıdır. Çünkü küresel ayna diyor. Burada da çukur aynamız olmalıdır ki paralel gelen bir ışın yansıdığında odaktan gitsin. Buradaki odak uzaklığımız birincinin odak uzaklığı bir birim ise ikincinin odak uzaklığı da bir birim olacaktır. Buna göre burası bir birim ise burası da bir birim. K kutusunda tümsek, L'de çukur ayna vardır. Doğrudur. K'daki küresel aynanın odak uzaklığı eşittir. Evet, ikisi de birer birimdir. Doğrudur. Yani bunun odak uzaklığı burada bir birim, bununki de burada bir birim. L kutusundaki aynada oluşan tüm görüntüler sanaldır diyor. Çukur aynada, L kutusunda çukur vardı. Çukur aynada cisim yalnızca F ile ayna arasına konulduğunda arasına konulduğunda zahiri görüntü oluşur. Zahiri görüntü oluşur. Hepsinde değil şartımız var. Buna göre yanlıştır bize tüm diyor. Cevabımız bir ve iki D seçeneği olur. Şimdi asal eksenleri çakışık. D odak uzaklıkları da birbirine eşit ve F kadarmış. Paralel gelen çukur aynaya odaktan geçerdi. Yansıdığında burası F kadar olmalıdır. Yine çukur aynaya kendi üzerinden geri dönebilmesi için dik gelmiş olması lazım. Dik gelmesi için de merkezinden gelmesi lazım. Burası X'in merkezidir. O halde bu kısımda iki tane odak uzaklığına eşit olmalıdır. Buna göre toplam D'yi soruyor bize. üç F olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi şekilleri inceleyecek olursak tüm ışıklar, tüm ışık renkleri birbirine paralel olarak paralel olarak aynalara gelmiş, gelmiş ve her üçü de her üçü de aynı noktadan kesişerek yansımış. Aynı noktada kesişerek yansımış. Yansımış. Şimdi bizim cümlemiz o halde buna uygun bir hipotez cümlesi olmalıdır. Küresel aynaların odak uzaklığı ışığın rengine bağlıdır. Işığın rengine bağlı olsaydı farklı farklı olurdu. Yanlış. Küresel aynada gelen ve yansıyan ışınların normal doğrultuda yaptığı açılar eşittir. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar, açılar farklı. Küresel aynalarda asal eksene paralel gelen ışık ışınların kendisi ya da uzantısı odak noktasından geçer diyor. Asal eksene burada ve burada paralel geliyor ama üç ve dörtte paralel gelmiyor. O halde bu da olamaz. Küresel aynalara gönderilen paralel ışın demetleri ki biz dedik ki paralel olarak gönderilmiş. Doğru. Kendisi ya da uzantısı, bakınız burada kendileri, burada kendileri, burada da tümsek aynada da uzantıları odak noktasından geçmiş diyebiliriz ki bu özel durumdur. Bura odak noktası, bura odak noktası. Buralarda yine odak noktası olur. Buna göre hipotez cümlemiz D seçeneğindeki gibi olabilir. Doğru cevabımız D'dir.
Şimdi aynaların çukur olanlarında odaktan gelen ışınlarımız geldiği yüksekliğin önemi yoktur. Paralel olarak yansıyacaktır. Yine odaktan gelen ışınımız paralel olarak yansıyacaktır. Ancak tümsek aynada odak noktasına doğru gelen ışınlarımız paralel olarak yansır. Yani bize asal eksenden ne diyor bakınız. Hangi aynaların odaklarından aynaya gelmektedir diyor. Burası aynanın odağıdır ama odaktan gelmiyor. Burada odağa doğru geliyor. Odağa doğru geliyor. Odaktan gelmiyor. O halde bu olamaz. Cevabımız bir ve iki, yani K ve L olup D seçeneğidir. Şimdi eğrilik yarıçapı her iki tarafında her iki tarafında eğrilik yarıçapları aynı olduğundan eğrilik yarıçapları eşit olduğundan K için çukur ayna, ayna ve L için de tümsek ayna olup ayna olup odak uzaklıkları eşittir. Uzaklıkları eşit olur. Çünkü odak uzaklığı eğrilik yarıçapının yarısıydı. Şimdi buna göre çukur aynaya paralel gelen ışık odaktan geçerdi. R noktası bunun için odak ise tümsek aynaya da paralel gelen bir ışınımız şöyle aldığımız zaman ona da paralel gönderdiğimiz bir ışık. O da odağından uzantısı geçecek şekilde yansırdır ki bizim odağımızın dediğimiz yer R noktasıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Düzlem aynadan ışığı yansıtabilmek için önce normalinizi çizecek olursak düzlem aynanın normali budur. Normal üzerinden aynaya paralel bir ışık çizecek olursak doğrultu daha doğrusu burasının burasına eşit olabilmesi için yansıyan ışınımız arkadaşlar nereden gitmesi lazım? K noktasından geçecek şekilde şu görmüş olduğumuz köşegenlerden geçecektir. Yani bu köşeye doğru geliyordu. Dolayısıyla nereden geçmiş? N'den geçmişse N'ye doğru hedef alırsak şöyle olacaktır bakınız.
N'den geçiyormuş. Bu durumda şu özel durumumuzu hatırlayacak olursak çukur aynalarda gelen ışığımız şurası üç birim, şurası da üç birimse, burası N noktasıysa o zaman burası da iki birim olacaksa burası bir birim, ne, burası da P noktası. Yani burasına biz ne diyorduk? üç F, burasına da bir buçuk F diyorduk. Demek ki P noktası da F olacaktır. Yani bunun odak uzaklığı F olduğundan ve burada gelen ışınımız paralel olarak asal eksene yansıyacaktır. Kimden? X aynasından. Çünkü normalle eşit açı yapıyor. Oradan da paralel geldiği için odaktan geçecek şekilde yansıyacaktır. Yani P noktasından geçer. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Şimdi düzlem ayna varken K'nın görüntüsü burada olacaktır. Bu durumda oluşan tam gölge ve yarı gölgeyi şöyle çizecek olursak şu şekilde olacaktır. Şimdi bize burada sorduysa tam gölgenin alanı diyor. Oluşan tam gölge alanı S'miş. Yani şu gölgenin alanı S'miş. Diğeri de yarı gölge olacaktır. Sonra biz bunu şöyle yapmak istiyorum. Şurası cisimdi. Şurası da K ışık kaynağıydı. Birdeki gibi bükersek, bir konumuna getirirsek tümsek ayna olacaktır burada. Şurası P noktasıydı. Şurası da perdemizdi. Şimdi burası D D idi. Işık kaynağımızdan çıkan ışınlarımızda şurada bir değişiklik yoktur. Burası tümsek ayna olacaktır demiştik. Tümsek ayna olunca tümsek aynada görüntümüz daima odak ile, burası odak olacaktır. Ayna arasında olduğundan, yani daha yakın olacaktır, öyle diyelim. Daha yakın olduğunda o zaman bizim görüntümüz bu noktada olacaktır. Yani P'de değil de daha yakın. Daha yakında olursa kırmızı çizgilerimizin alanı bir miktar artacaktır. Ve şuradaki görmüş olduğumuz siyah bölgenin alanı S iki, S bir olacaktır. Burada S idi. Burası. Daha sonra biz bunu Çukur yaparsak diyor şöyle. Çukur yaptığımızda ise arkadaşlar şu şekilde, ama diyor ki bize aynaların odak uzaklıkları D kadardır diyor. Yani burası odak uzaklığıymış. Burası da odak diyebiliriz. Bu durumda burası odak olursa başlangıçtaki giden ışınlarımızda yine bir değişiklik yok. Ancak odaktan gelen ışınlar aynaya paralel yansıyacaktır. Odaktan gelenler paralel yansıyacaktır şöyle. Bu durumda da oluşan bu görüntümüzün alanı da S iki olacaktır. Şöyle. Burası S iki olacaktır. Şimdi kıyaslayacağımız zaman, baktığımız zaman arkadaşlar en büyük S birdir. Sonra S'dir. En küçük de S ikidir. Küçükten büyüğe doğru sıralarsak S iki, S, S bir olacak şekilde olur ki o da C seçeneğidir.